Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci partını yapacağız. Umarım beğeneceksiniz. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Kitap.
Kitap çok kolay olacak. Çok ağır bir kitap seçeceğiz.
Ben şu pembeyi seçeceğim. Alalım. Bakın gidiyor. Çok korkuyorum arkadaşlar. Ketçap! Çok güzel.
Orada üç yüz sene duruyordu o ketçap. Çok çirkindir.
Bence çok güzel arkadaşlar. <laughs> Tahta kalemi herhalde bu.
Evet, ben şu maviyi seçeceğim. Çok güzel gözüküyor. Şu surata bakın. Kesin çok güzel bir şey var içinde. Jınt! Jınt! Wow! Magic! A magic pen? A magic face. One, two...
Bu ne Dima?
Oh.
<laughs>
Bu sosis galiba.
Ama pişmemiş.
Tamam, o zaman pişirelim. Baby!
Bardak! Çok iyi bir şey.
Wow!
Ben maviyi seçeceğim. Bir, iki, üç.
Oh, ben yine yine yine. Benim üzerime hiç gelmiyor asla. Sadece sana. <laughs> Kozalak! Wow! Çok keskin o. Ben bunu seçiyorum. <laughs> Bakın. Üzgün surat. Demek ki ben de çok üzüleceğim galiba. Çok çok üzgün surat. Ama umarım ben üzülmeyeceğim bundan sonra. Bir, iki,
Ya, ya değil mi? Çok güzel bir şey çıktı.
Yes sir! Uzun şeker. Ben onu yiyeceğim.
Dima, bak orada ne var?
Diş fırçası. Bence güzel bir şey. Bu çıktı bana. Acaba ne var içinde? Bir, iki, üç. Turşu. Bence o kadar kötü bir şey değil.
Nyam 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 nyam. Aa.
Ben senin için döndürebilir miyim Dima?
Evet. Aa, bu ne? Ne demek istiyor burada Eloş? Bak kıç varmış orada.
<laughs> Evet, yani poponla balonu patlatacağız.
No! Ben hangisini patlatsam acaba? Kıçımla ben bunu daha rahat patlatırım diye düşünüyorum.
Davay.
<laughs> Kıçımdan soğan çıktı. <laughs> Şimdi ben onu yiyeceğim. Hmm. Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar, biz bugün çok eğlendik. Hem de kıçımdan soğan çıktı. Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir.
Bugün challenge'ımız bu kadar. Bye bye.
Hoşça kal.